Kindred Naafiri oynamış. Naafiri'ye de full bu build'i kasmış. Onda gördüm. Dedim oğlum o zaman yani çalışıyor herhalde. Deneyeyim bu build'i. Öyle. Aa bu kim lan, Chrom'a geldim. Ha, çıkıyorum. Adamın jungle'ını da bekleyebiliriz istersen.
Buradayım.
Buradayım be buradayım. Adam taşlarını alacak.
Siz de buradasınız.
Bota pet diyecek. Yani şurada falan bekleyebiliriz bence.
Burada bekleyeceğim.
Ah burada burada. Babanın planları görüyor musun ya? Babanın planları görüyor musun ya? At at. Kanka LoL oynaman lazım. Böyle olmaz. Öleceğiz bu arada biz buna. Başta flash atmadığı için bok gibi oldu burası ya. Midi nerede? Bilmiyorum. TP kim?
TP atıyor Sistem.
Okey. Okey. Adam ölmüş ki zaten. Böyle bazen adamlar 1 HP olsa bile ulti atıyorum ya. Diyor mu bu salak niye ulti atıyor diye.
Yo, resetlenmiyor mu zaten?
Tamam resetleniyor ama sonra süresi var. Resetlenme süresi var.
Aksiyonun var.
Aksiyonum yok şu anda.
Olunca
Tamam yok. Onun dışında bir şey daha var.
ne var?
Ulti ile kill alınca ya da asist alınca, ulti bastığın kişi ölünce Queen W'su kadar bir alanda yine vision veriyor.
De mi veriyor? Hmm. Vayne koş oğlum.
Push push. Dive atarız.
Aa, Vayne yapamadı kanka o iş. Ölüyorum. Ultisi yok.
Kesemem. Öldüm bir de. Bu speed ne oğlum? Hydra'yı bitirdikten sonra benim jungle clear'ın rahatlık. Ultim 15. Botta dive yemiş.
Resmi benden. Oo, sıkıntılardayız. Değil mi?
Egzemiz yok değil mi?
Var.
Egze. Öleceğim ben. Öldüm. W yok.
Öl de ben ölmeyeyim. Çocuğu bir şey yap artık. Manan da yok ki.
Manası yok ki. Öldük hepimiz. Niye buna devam ettik bilmiyorum da.
<laughs> Dönüp dönüp bir. <laughs> Okey Gragas hiç mi yok bana?
Yapayım kanka.
Hiç mi de dönmüyor ya?
Ananı kanka yoksa o zaman. Yarım saattir adamı oyalıyorum. Bir oto at lan be.
Ya kanka. Beni niye bekliyor?
Bende var sanıyorum.
Oynarım.
Buraya var mı? Bende Q yok. Attım.
Bende ulti yok. Ulti yok. Ultim az var. Ben bozarım. Ya da
Bir de geliyor. Git kanka ya. Yaşantımdan git bari.
bunu kesebiliyoruz herhalde 4 kişi. O kadar da değil yani. Exen var mı? Yok.
Yok ama yine kesiyorum onu. Ignite'ım var burada. Exam var sayılır.
Team topside.
Ama Gragas bir yürü be kanka. CS'leri bırak. Vedalaş artık.
<laughs>
Burada da bir hayat var.
Dur, Rift alamıyoruz herhalde.
Zor zor. Bunu zor kestik.
Hadi işte.
O döşemiş ki adam. Ölüm ya. Midi görmüyorum.
Okey. Ah. Okey. Çok kötü oğlum Rakan.
Şola bu. Ha.
Hadi oğlum Gragas. Geldi oğlum Gragas.
Hiçbir bok olmaz ondan ya.
Gragaslar geldi mi? Oğlum.
Vayne ise 1v1 atıyor. Evet, izliyoruz.
Öldüm ya. Adam burada çalının içinde duruyormuş.
Kesti o. Dur bakayım ya. Morgana kaçırma oğlum hadi.
Yok o kadar geç attı ki. O kadar geç attı ki. Güzel Black Shield kardeşim. Bir daha atmazsan sevinirim.
Şimdi hem şey aldık.
Tamam, botu gitmiyoruz mu?
Ben direkt gidemem ya, yok. Keser bir direkt beni.
Yani. Hayır. Ulan bok gibi oynadım da.
Tepki alacaklar.
Almıyorlar. Çıkışına belki iyi olabilir.
Yok. Gragas TP'liyor aslında. Şuraya geçersem.
Ya.
Burada mantar var tabii.
Aa, Triss burada mı?
Ya intleyen birileri var ama kim göremiyorum. Exe var onda.
Winleriz direkt. Şu Gragas falan E-Flash
Yok ya, çalışmıyor onda o tuşlar.
hiç hiç çalışmıyor hem de. Ya bırak be kanka, ne yapacağım ya. Ya şey oldu. Call ambulance, call ambulance.
Aha midde. Kesemez ya beni. Aklın sonum var.
<laughs> Benim kurtlarım basınca da ben mantarı triggerlıyorum. Çok counterlıyorum aslında birçok
Kurtun uzakta bassa
patlıyor oğlum. Yakınımda her türlü. O mantarın range'inde oluyor her türlü. Çok uzaklaşmıyorlar zaten.
Q atınca falan uçuyor ya.
Tamam da işte yolda düz yürürken mantarı nasıl?
Ona yapacak bir şey yok. Bu adam mantar atmıyor zaten.
Hadi gel hadi gel.
Ant'la kill yarışındayım.
<laughs>
Burada biri var.
Şunu kesin ya.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Şu Gragas'ı alın gözümün önünden ne olur. Oraya.
Sorry mori yazıyor ya. Of, yanımda olsana ya. Ben yarın hiç oynayamayacağım bu arada. Elektrik kesikmiş. 9'dan 5'e kadar.
Lan niye itiyorsun adamı benden? Niye itiyorsun?
Allah'ım ya. Eyvah. Benle yarıştığını söylüyorsun kilde ama hep ben vuruyorum işte. <laughs> Nasıl olacak?
Ya bizim şarımız bu kadar oraya.
O nasıl olacak?
Level C5 gülüşü lazım buraya bir tane.
Yapamıyorum. O nasıl olacak? Baba her maçı winliyor ya. Naafiri'ni pull. Ben anlamıyorum. Şu an biz West Dia'da oynuyoruz değil mi? Bakayım.
Evet. Fresh olsa bu kadar win almayız değil mi? <laughs>
Evet. Fresh olsa imkanı yok. Kahve alamayız.
Evet, çünkü fresh'imizde değiliz.